Merhaba, iyi günler. Ahmet Faruk Ünsal stüdyoda konuğum. Kendisi bir dönem Adalet ve Kalkınma Partisi'nde Adıyaman Milletvekiliydi. Daha sonra Deva Partisi kurucuları arasında yer aldı ve geçtiğimiz günlerde Deva Partisi'nden ayrıldı. E, Ahmet Faruk İnsal'la e, ne oldu, ne olmadı bunları konuşacağız. Hoş geldin Ahmet Faruk. Hoş bulduk. Hoş e, sen bir dönem Mazlum Derin'de başkanlığını evet. yaptın daha sonra ayrılmak durumunda da ne oldu ee, karışık evet. bir şeyler oldu neyse. Ee, açıkçası şeyi hatırlıyorum izleyenler belki hatırlamazlar ama söyleyince eşin ki o da AK Parti kurucusuydu Fatma Bostan Doğru. insan Hı -hı. Adalet yürüyüşüne katılmıştınız değil mi siz? Katıldık Kemal evet. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında Hı -hı. yürümüşlüğünüz evet. de var. Evet. Sonra Deva Partisi kurucusu oldun. Açıkçası biraz şaşırmıştım. Ee, senin orada, seni hmm. eskiden beri tanıyan birisi olarak. Hmm. Şaşırmıştım. Ee, sonra geçtiğimiz günlerde görünce şeyi, açıklamayı da görünce dedim sonunda <laughs> bırakmış. Ne oldu? Yani ee, ne şöyle, olduya gelmeden önce neden Deva ya kuruluşuna girmiştin de başladım. Şöyle Yani esasında tabii Darbe sonrası süreç Türkiye'de Türkiye'nin siyasi mimarisinin yeniden kurgulanmasına fırsat olan bir süreç oldu. Kurgulayanlar bakımından hemen darbe ortamında biliyorsunuz 2017 referandumu yaşandı ve o referandumla tartışmalı bir referandumla Türkiye başkanlık rejimine geçti. O bence 1923 Cum'ten itibaren Türkiye'nin en radikal sistem değişikliğini yaşandığı bir süreçti. Doğrusu ben hani kişisel olarak o zaman da hayır kampanyası yürütmüştük. O, o, o halin olumsuz koşullarına rağmen. Başkanlık rejiminin Türkiye için çok bela bir şey olduğunu, Türkiye'yi Orta Asya Cumhuriyetleri Ligi'ne, Rusya, Çin Ligi'ne geri götürecek ve hakikaten klasmandan düşürecek bir fırsat şey olduğu kanaatiyle e, biz var gücümüzle hayra çalıştık. Ama nihayetinde çok tartışmalı bir e, şeyle biliyorsunuz. Evet çıktı. Dolayısıyla 2018 seçimleri de 2017 referandumuyla e, ortaya çıkmış olan ana, e, anayasal hale gelmiş olan başkanlık rejiminin ilk oylandığı şeydi. E, seçimde orada işte Tayyip Erdoğan 5 yıldana devlet başkanı sıfatıyla seçildi biliyorsunuz. Şimdi benim açımdan baktığınız zaman bu kadar kritik bir, bu kadar hayati bir oylamada sessiz kalmış olmak yani hiç böyle bir şey yokmuş gibi davranmış olmak büyük bir bence bir defo. Hele o hal koşullarında ve bu kadar arızası tartışılmış olan, bariz olan ve sonraki uygulamalarda da hepimizin çok net görmüş olduğu bu başkanlık rejimine evet çalışması yürütmüş olmak ben benim için hakikaten son derece büyük bir defo Tabii ki insanlar hata yapabilir. Çıkıp biz hata yaptık özür dileriz. Yanlışımızı düzeltmek için elimizden geleni yapacağız gibi bir pozisyon elbette insanlar alabilir. Dolayısıyla bu kritik eşikte kimin ne yaptığı biraz benim için oldukça belirleyici bir kriter. Şimdi biz tabii Deva Partisi'ni kurduğumuz zaman hepimiz farklı siyasal tecrübelerden geldik. Değişik sivil toplum kuruluşlarından, değişik siyasal tecrübelerden, sosyolojik kesimlerden ve partilerden arkadaşlar geldi. Herkes kendi tecrübesiyle geldi ve bizi orada buluşturan şey ee, keyfiliğin olmadığı, artık kural bazlı bir sistemin mutlaka olması gerektiği, şeffaflığın olduğu, e, yani bir e, kurallar çerçevesi içerisinde e, siyasetin yürümesi e, gerektiği, hesap verilebilirliğin olduğu bir siyasal e, yapının olması gerektiğiydi. Dolayısıyla bu ihtiyaç var mı? Evet, bence bu ihtiyaç halen var. Deva Partisi maalesef yani benim görebildiğim kadarıyla bunu yapamadı ve benim zaten yolları ayırmamın sebeplerinin en büyük sebebi odur. Dolayısıyla böyle bir ihtiyaç halen var. E, hesap veren, şeffaf, kural bazlı, ilkeleri açıklanmış e, ve istişareye, tecrübeye, deneyime, e, ortak karar alma süreçlerine önem veren bir siyasal yapıya ihtiyaç var. Bu ihtiyacı gidermek üzere biz Deva Partisi'ni kurmuştuk. Ben doğrusu hani parti kurulduğu zaman kurucular kurulundaki arkadaşların belki yüzde doksanını ilk defa o zaman tanıdım. Çünkü Genel Başkan Ali Bey'in davetiyle gittik. Fakat sonradan yani parti bir şekilde kurulup artık kendi kurullarını oluşturmaya başladığı zaman Sayın Genel Başkan'ın benim son derece önemli bulduğum bu referandum sürecinde ya sessiz kalanlar ya da evet'e çalışan arkadaşları hep böyle tercih ediyor olması açıkçası yani biraz iddialarımız da bana çelişkili bir tutum alma gibi geldi. Zaten bu son 2023 seçimlerinin en büyük siyasi projesi de malum tek adam rejimini bir tarafı yani şey yapmak, ortadan kaldırmak ve Güçlendirilmiş parlamenter sistemi kurmaktı. Şimdi siz en büyük siyasal projeniz olarak bunu ortaya koyacaksınız ama tek adam rejimi için can hıraç çalışan arkadaşlarla sürekli onları önde tutan bir takım kuracaksınız. Bu sizin ve iddianızın arasında bir inandırıcılık sorunu yaşar. Sadece partinizle ilgili değil, bu yani ait olduğunuz işte Millet İttifakı'nın iddiasını da, bir anlamda zayıflatan bir şey. Sanıyorum yani bu seçimlerde gerek Ahmet Davutoğlu ve ekibinin ki onlar da öyleydi biliyorsunuz. Ahmet Bey de öyleydi. Saadet Partisini bir tarafta tutuyorum ona çünkü hayır kampındaydı. Deva Partisi de maalesef eee yani güçlendirilmiş parlamenter sistem iddiasıyla uyuşmayacak bir kadroyla şey yaptı seçime çıktı. Bunun çok büyük hata olduğu kanaatindeyim. Zaten bu inandırıcılık meselesini bir türlü aşamadı şey. Burada bir şey sormak vardı. istiyorum. Mesela ilk kuruluş sürecinde hatta kurulmadan önce baya bir ilgi vardı. Geleceğe de vardı ama esas devaya vardı. Biz onu gazeteci olarak çok net bir şekilde görüyorduk. Yaptığımız haberlerin okunması ya da yaptığımız videoların izlenmesinden ya da Ali Babacan'la yaptığımız yayınların gördüğü ilgiden de görüyorduk. Mesela bir şeyi hatırlıyorum, sen de bilirsin. Ee, Kürt seçmen nezdinde bir rapor hazırlanmıştı. Evet. Ee, bu rapor yeni partilere yönelik ilgi üzerine bir rapordu. Biz raporu medyaskopta yayınladığımızda binlerce kişinin raporu okuduğunu gördük. Yani böyle acayip bir rakam bir şey oldu. Kürtler nezdinde de bayağı bir merak uyandırmıştı. Ama gençlik Hı. kesiminde özellikle Ali Babacan üzerinden çok büyük merak vardı. Ee, i̇lk kez oy kullanacak kişilerde falan baya bir tempo vardı. Ee, kuruluşta vesaire Ama bir aşamadan sonra bir baktı. Ben mesela şahsen e, ilgi azaldı. Merak azaldı. Vesaire oldu. Ve birden parti daha şey olamadan gelecek de öyle ama konumuz deva olduğu için esas olarak o daha fazla öne çıkmıştı. Birden durdu mekanizma. Yani o ilgi vesaire durdu. O içeride yaşayan birisi olarak herhalde siz de benzer bir şeyleri görüyordunuz. Gittiğiniz zaman, parti çalışması yaptığınız zaman falan vesaire. Buradaki yani ilgiyi arttıran ve ilgiyi söndüren nelerdi? Şimdi e İlk Ali Bey'in hani parti kuracağı söylentisi çıktığı zaman 12'lerde 13'lerde çok büyük bir teveccüh vardı. Parti kuruldu yavaş yavaş bu teveccüh aşağı inmeye başladı. Seçime girildiği dönemde yüzde birin altındaydı. Mamafi sanıyorum CHP yüzde ikilerde gibi bir algı üzerinden anladığım kadarıyla işte 15 milletvekillik bir kontenjan tanıdı ama benim birkaç kamuoyu yoklamasından edindiğim bilgilere göre yüzde 0.7, 1 ile 0.7 arasında bir yere kadar inmişti. Bunun birkaç sebebi olduğunu düşünüyorum. Birincisi mesela Ahmet Bey ile kıyaslarsak Davutoğlu politik söylem itibariyle daha iddialı, daha şey cerbezeli, daha nokta atış yapan daha çok e, muhatabını belirginleştirip konuyu netleştiren bir yerde e, siyaset yapıyor olmasına rağmen Davutoğlu bu kadar ilgiyi e, hak etmedi ve bulamadı. Bu sebebi bir e, itimat ve güvenilirlik meselesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Davutoğlu'nun iddia ettiği her şey ve iddia yöntemi, uslubu çok doğru olmasına rağmen aynı şeyleri kendisi görevdeyken e, maruz kaldığında ee, bu kadar e, muha, e, muhalefet etmediğini veya öyle bir tavır almadığını e, görüyor herkes. Dolayısıyla, parçasıydı yani. Dolayısıyla bir güvenilirlik sorunu var. Yani siyasette bir meseleyi ortaya koymak önemli bir şeydir. Doğru e, muhataplarla doğru bir şekilde tarif etmek önemli bir şeydir. Ama sözünüze müşteri bulmak güvenilirlikle alakalı bir şey. Şimdi Ali Bey de e bir güvenlik sorunu pek yoktu. Çünkü hani zaten hani başbakan değildi, birinci sorumlu değildi. Kendi ilgi alanında yani başarılı sayılabilecek bir kariyeri vardı ama Ali Bey de iddiasız ve çok ortadan söz söylemeyi tercih etti. Yani şimdi siz sözü ortadan söylemeye başladıkça muğlaklaştırıyorsunuz. Muğlaklaştırdıkça da taraftar bulmak zor oluyor. Halbuki yani köşeli söz kullanacaksınız ki sizin yanınızda ve karşınızda olanlar bir şekilde o söze göre bir pozisyon alabilsinler. Ali Bey sanıyorum kendi karakteriyle ilgili daha mutedil, daha böyle şey tedbirli, daha temkinli bir yerden konuşarak söylediklerinin hatalı olduğunu söylemiyorum. Büyük çoğunluğu doğru şeyler söyledi ama uslubu bence e, siyaset e, yani Türkiye'de en azından e, siyaset yapmak bakımından e, çok şey olmadı çok karşılık bulmadı. Peki bu e, şimdi dün ben Yüksel Taşkın'la bir yayın yaptım. CHP Parti Meclisi biliyorsun. Ve bu milletvekili meselesi <laughs> bunun çok büyük bir hata olduğunu, tarihin böyle yazacağını söyledi. Şimdi e, seçim sonrası deva ve gelecek hatta Demokrat ve Saadet Partileri hakkında konuşulan yegane diyebileceğimiz şey Aynen. kazandıkları milletvekilleri. Ee, bir eski deva partili olarak 15 milletvekilini CHP'den, CHP oylarıyla büyük ölçüde de kazanmış olması olayına sen nasıl bakıyorsun? Şimdi şöyle burada iki tane muhatap var. Bir tanesi 15 milletvekilini alan yani taraf bir tanesi de 15 milletvekilini veren taraf. Şimdi sadece alanı konuşmak haksızlık olur. Verene de konuşmak lazım. Siz niye e, toplumsal karşılığı ile mütenasip bir e, kontenjan vermediniz, daha fazlasını verdiniz diye bu sorunun muhatabına e, bu soruyu yöneltmek lazım. Yani e, Sayın Kılıçdaroğlu'na sormak lazım. Çünkü muhtemelen onlar da biliyorlardı ki Deva Partisi, yüzde 1'in altına doğru inmişti. Dolayısıyla hani bir ortaklık yapılacaksa demokrasi de bir temsil rejimi ise e, ortaklara toplumdaki karşılıklarına mütekabiliyet yani mütekabil bir temsiliyet vermek adaletin gereğidir. Ama ondan fazlasını verdiğiniz zaman bu e, adalet değil siyasi olarak bir şey gibi açıkçek açık çek vermek nezaketle Söyleyecek olursam. Dolayısıyla hani CHP açısından bu sorunun bir kere yanıtlanması lazım. Ee, Deva Partisi de yani kendisine böyle bir hani nasıl bir süreç yürüdü hakikaten bilmiyorum. Çünkü bizim partiyi kurarken en büyük iddiamız şeffaflık, hesap verilebilirlik ve ilke bazlı, e, kural bazlı bir yönetimdi. Biz e, seçime kendimiz girecektik. Ama son iki gün Ali Bey ee, tamamen kendi e, karar aldı çünkü milletvekili listelerini belirlemek ve diğer konularda e, tek adamlık yetkisi aldı e, Genel Merkez Yönetim Kurulu'ndan. Orada tartışmalar oldu. Kahir Ekseriyeti kabul etti arkadaşlarım bir iki itiraz dışında. E, itirazı yönetenlerden biri de bendim, yürütenlerden biri. Ama nihayetinde Ali Bey bu yetkiyi aldı. Ben bu yetkiyi almasının çok büyük hata olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz eğer e, kural bazlı bir yönetim diyorsanız, eğer şeffaflık diyorsanız, hesap verilebilirlik diyorsanız, istişare diyorsanız niye yetkiyi alıyorsunuz? Zaten orada 40-50 kişi var. Nihayetinde sizin kongreden çıkmış e, yönetim kurulunuz. Onlarla istişare etmekten niye kaçınıyorsunuz? İstişare etmekten kaçındığınız zaman bu tür hatalar yapmak son derece mümkün ve hata yaptığınız zaman... Artık herkes sizin yakanızdan tutacak. Çünkü tek yetkili sizsiniz. Halbuki öbür türlü 40-50 kişilik bir heyetin kararı olmuş olsa partinin kuruludur, böyle karar vermiştir deyip bir şekilde insanlar zihnine çekebilir. Dolayısıyla Ali Bey'in bu süreci nasıl yürüttüğünü bilmiyorum. Yani niye 15 değil, 20 değil, 15 veya niye 5 değil, 15 o meseleleri bilmiyorum. Maalesef bunu bizimle paylaşmadı parti yöneticileriyle. Ama sonuçta olan şey Vatandaş nezdinde bir tarafın siyasi rüşvet verdiği, öbür tarafın rüşvet verene aldattığı gibi kurgulandı. Bu çok sevimsiz bir şey. Ama böyle olup olmadığı meselesini gerçekten süreç şeffaf yürütülmediği için bilecek durumda değilim. Şimdi bu milletvekillerini alma meselesi ayrı bir de Kılıçdaroğlu'nun seçilememesi meselesi var. Ee, bir e, malum seçim öncesi çok dile getirilen bir kararsız seçmen e, muhabbeti vardı ve bu kararsız seçmeni daha önce iktidara oy vermiş seçmen büyük ölçüde olduğu söyleniyordu ve iktidardan kopmuş olan partilerin iyi partide aslında MHP'den kopmuş olduğu için ama esas olarak gelecek ve deva partilerinin o kararsız seçmenler için bir cazibe oldu. E, olabileceği düşünülüyordu ama olmadı Evet böyle olmadı çünkü e, her iki partinin e, asıl yöneticileri e, bir kendi iddialarıyla e, orantılı olmayan bir e, siyasal performansları vardı yani siz iktidar partisinde ses çıkartmadığınız şeylere muhalefete geçip ses çıkartmaya başlarsanız bu o, yani doğru söylemiş olursunuz ama söylediğiniz doğruya bir müşteri bulamazsınız. Bence inandırıcılık e, sorunları vardı her iki tarafında. E, bunu yapamadılar. E, biraz da e, güçten e, şey e, Millet İttifakı'nın teklif etmiş olduğu siyasal modelin e, yürütülebilir bir model olmadığı son derece açıktı. Yani şunu söyleyeyim. Bunu sadece hani niye AK Parti'den seçmen getirmediler diye DEVA Partisi'ne ve Gelecek Partisi'ne yüklenmekten ziyade bence altılı masanın hepsine yöneltilmesi gereken bir soru var. Siz vatandaşa nasıl bir yönetim modeli teklif ettiniz? Bir Cumhurbaşkanı ve veto yetkisine sahip 7 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı. Bakın bu yönetilebilir bir Türkiye modeli değil. Ama karşı taraf ee, yani isteseydi yani Cumhur İttifakı Devlet Bahçeli ya da diğer genel başkan yardımcılarına bakanlık ya da cumhurbaşkanlığı yardımcılığı e, alabilirdi diye düşünüyorum. Ama orada öyle bir şey olmadı. Yani oranın teklif ettiği model evet uygulanabilir bir model. Yani bir patronu var. Karar alıyor. Son derece şey e, homojen bir eee kitlesi var, değişik partilerde temsil edilmiş olsa bile ve onlar o kararı destekliyorlar. Dolayısıyla yani yedi tane veto etkisine sahip ve yedisinin de siyasal ağırlığı ve gücü esasında eşit olmayan bu siyasal mimari bence vatandaşın nezdinde yürütülebilir bir model Peki, olarak algılanmadı. Parti söylemediniz mi? Bu biraz seçim sürecinde ortaya çıktı. Doğrusu hani ben e, kişisel olarak e, bunu ifade etmedim yani o da benim hatam olsun ama hakikaten baktığınız zaman e, bu hani bütün e, partilerin yani altı partinin hepsinin e, ortaklaşa e, şey yaptığı e, kendi kurullarından geçirdiği bir modeldi. Bence bunun bir öz yapmak lazım yani çıkıp genel başkanlar Kemal Bey özellikle Cumhurbaşkanı adayı olduğu için. Bu siyasi modeli e, kurgulamakla teklif etmek de vatandaşın nezdinde inandırıcı olmayan bir e, pozisyona e, gelmiş olmaktan dolayı e, seçimi kaybetmiş olmasındaki önemli bir faktör olarak ortaya koymak durumundadır diye düşünüyorum. Peki seçim kaybından bu yana, başta Deva Partisi olmak üzere ama diğer muhalefetin e, yaptıklarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yaptıkları ve yapmadıkları. Seçim kaybettikten sonra mı? Bence… E, bir öz eleştiri yapmak gerekiyor. Bu öncelikli olarak Kemal Bey'e düşüyor. Çünkü e, takımın kaptanı oydu. O Cumhurbaşkanı e, adayıydı. E, Kemal Bey e, bu öz eleştiri yaparken iki nokta üzerinde durmalı. Yani ben Kemal Bey'in yerinde olsaydım iki nokta üzerinde öz eleştirimi yapardım. Birincisi toplumsal ve siyasal karşılığı e, ile e, kendilerine vermiş olduğu milletvekili kontenjanı arasında uyumsuzluk, olan bu şeyi bu takımı kurmuş olmaktan dolayı inandırıcılığını e, ciddi anlamda zedeledi. Bu konuda bence bir öz eleştiri vermeli, özür dilemelidir. İkincisi de yönetim modeli diye ortaya sunduğu 7 e, vetolu Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı e, e, şey sisteminin yürütülemez ve inandırıcı olmayan bir sistem olduğunu teklif etmiş olmaktan dolayı bir öz eleştiri yapmalıdır. Deva Partisine gelince ben e, dediğim gibi yani bu 15 milletvekilinin hangi karar alma sürecinden geçerek e, bu kararın verildiğini bilmediğim için bir şey diyecek durumda değilim ama partinin yöneticilerinin partinin oyunun yüzde1'in altına indiğini bildiğim kanaatindeyim Bu bir tamamiyle kişisel şeydir. Onları itham etmek için söylemiyorum ama ben bunu biliyordum. Birçok kamuoyu araştırmalarında gözüküyordu yüzde %1'in altına inmişti. Dolayısıyla böylesine bir e, e, siyasi zayıflık içerisinde siz e, işte karşılığınızdan daha fazlasını alırsanız buradaki ilişki yani size veren ve alan tarafı olarak ilişkiniz e, eşitliği zedeleyen e, ve hoş olmayan bir ilişkiye dönüşür. Bence Deva Partisi de bu konuda bir öz vermelidir. Yani biz oyumuz şu kadardı, bu kadar getirdik gibi sözlerin çok bunlar şeylerde de tartışıldı. Yani En azından kendim bunları ifade ettiğim için kurullarda söyleyeyim. Çok rahat söyleyebiliyorum. Parti maalesef getirdiğinden daha fazla almıştır ve bu hani nihayetinde CHP'nin verdiği bir e, kontenjandır denilebilir ama siz bunu bilip ona göre kendinizin tedbir almazsınız ve şu, şu an itibariyle zaten ciddi anlamda bu inandırıcılık sorunu nedeniyle parti teşkilatları da maalesef e, boşalmaya başladı e, sürdürülebilir bir şey değil hakikattan kop, kop gereceğim zaman yani hakikattan koptuğunuz zaman, sahadan koptuğunuz zaman e, bir şeyler söyleyebilirsiniz. Yok biz 3 milyon oy getirdik, 5 milyon getirdik diyebilirsiniz tabii ki. Ama yani hakikat eğer sözünüzden farklı işliyorsa o yapının orada ayakta kalması mümkün değil. Ben hani tekrar bir devadan neden koptuk meselesine gelecek olursam bir iki husus var. Programda tabii, hani galiba tabii. E, o, sona doğru yaklaşıyoruz. O. Onları da ifade etmek istedim. Bir tanesi biz kural bazlı yönetim dedik, bizim partimizin e, anayasası hükmündeki parti tüzüğünde e, milletvekili adaylarının yüzde 35'inin kadın, yüzde yirmisinin genç ve her yüz adaya kadar karşılık olmak üzere bir de engelli arkadaşımızın aday gösterilmesi gerekiyordu. Biz 25 aday gösterdik, 25'in yüzde 35'i yaklaşık 9 yapıyor, İşte 8.75 falan yapıyor. Hadi sekiz deyin, dokuz deyin. Bizim 9 tane kadın aday göstermemiz gerekir iken parti tüzüğünün amir hükmüne göre, emredici maddesine göre sadece dört tane kadın aday gösterildi. Bu büyük bir yanlış, büyük bir hata. Hatta büyük bir keyfilik. Yani genel başkan olmak, milletvekillerini tek başına belirleme yetkisi almış olmak bu yetkiyi keyfi olarak kullanmanız anlamına gelmez. Sizi çünkü bağlayan tüzük var. Maalesef Genel Başkan bu tüzüğün amir hükmüne uymamıştır. Kendisine bunu ifade ettiğim zaman bir e, izaha da olmadı. O yüzden çok rahat burada ifade edebiliyorum. Yüzde 20 genç kotası demek 5 e, tane genç arkadaşımızın listeye girmesi ve bir tane de engelli arkadaşımızın listede olması lazım. Ama Genel Başkan tüzüğün bu amir hükmünü maalesef dikkate almadı ve yani mevcut milletvekili tablosuyla seçime girdi. Bu da tabi teşkilatlarda büyük bir sıkıntı yarattı. Bir konuda bizim tek başımıza seçime gireceğimiz konusu zaten karar alınmış ve deklare edilmiş bir konuydu. Ama genel başkan tamamen kendi yetkisini, kendi kararı ve yetkisiyle birden biz CHP listelerinden giriyoruz dedi. Tek başına, kendi başına girseydi ne olacaktı? Şimdi, o dediğin o, o çok başka şey oyu ya. alıp da o zaman o o başka bir şey ama siz e, kendi başınıza girmeye uygun da görmeyebilirsiniz. Ona da eyvallah. Ama e, karar alma süreçlerinizi bir kere katılımcı, şeffaf, istişareye açık olarak yapmanız lazım. Yani biz sizi genel başkan yaptık diye sizi başımıza diktatör yapmadık. Genel başkan yaptık. Genel başkan da nihayetinde istişare ederek o e, kuralları ve kurul, kurulları çalıştırarak bu işleri yapacak esasında yani isteseydi bu istişare sürecine kendi e, aklındaki çözümü e, oluşturacak şekilde yapabilirdi zaten hani getirseydi Muhtemelen benim veya birkaç arkadaşın dışında çok fazla bir itiraz olmayacaktı zaten dediğini yapacaktı ama yaptıracaktı ama çok da öyle bir yolu da tercih etmedi Dolayısıyla yani e, Şeffaf olmayan, işte kural bazlı olmayan, katılımcı olmayan, istişareye uymayan, parti tüzüğüne tamamen aykırı bir e, yöntemde e, böyle bir tablo Hepsi. ortaya çıktı. Bu tabii bizim çıkış iddialarımıza ters. yani Biz bunlar olmasın diye bir siyasi hareket yapmıştık. Olmasın dediğimiz her ne varsa hepsini yaparak bir kötü sona doğru maalesef partiyi götürdük. Şimdi, son olarak şunu sormak istiyorum. E, ayrıldın bir e, devada bir geleceğin olmadığını düşündün ama Deva Partisi'nin bir geleceği var mı? Şimdi e, benim hani bu meseleyi bir kişisel siyasi kariyer meselesi gibi e, ortaya konulmasından çok hoşnut olmam. E, e, şimdi ne yaptığınızdan daha çok nasıl yaptığınız önemlidir. Buna hani e, hukukta usul esasa mukaddemdir denir. Dolayısıyla siz bir şey yapabilirsiniz. Yaptığınız şey doğru da olabilir ama nasıl yaptığınız da çok daha önemli ve çok daha şeydir, belirleyicidir. Bu partide son zamanlarda maalesef partinin kuruluş ilkeleriyle taban tabana zıt bir karar alma alışkanlığı oluştu ve bu partinin kurullarında da ciddi bir itirazla da karşılanmıyor maalesef böyle. Dolayısıyla artık yani burada olmak bu alışkanlığa evet demek yani biz zaten bu alışkanlığa evet demiş olsaydık zaten AK Parti'de olurduk. Zaten e, siyaseti hani kazanan tarafta sonunda bir siyasi kariyeri elde edebileceğiniz bir yapı varken niye biz oradan ayrıldık? Yani aynısını yapacaksak gideriz orada yaparız. Eğer yapılandan razı değilsek o zaman bu ekiple beraber e, olmak olmanın bir anlamı yok. O yüzden kendi adıma ilkesel olarak DEVA artık yollarımı ayırdım. Benim gördüğüm kadarıyla DEVA'nın hem üyelerinde hem küçük de olsa seçmen tabanında da partinin bu yaklaşımının iddialarıyla çeliştiğini gören bir hayal kırıklığı var. Bu hayal kırıklığı yavaş yavaş partiyi de terk ediyor. Ne kadar olur, tamamen dağılır mı, toparlar mı arkadaşlar? Onu bilemiyorum ama benden bu kadar deva. <laughs> evet çok teşekkürler ben Ahmet teşekkür Faruk Evet ol. Ahmet Faruk Ünsal'la Deva Partisi kurucusu, kurucusu olduğu partiden neden ayrıldığını konuştuk. Kendisine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler.